Evet arkadaşlar, rasyonel sayılarla bölme işlemi soru çözüm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ne yaptık arkadaşlar geçen ders? Geçen videomuzda rasyonel sayılarla bölme işlemini anlattık arkadaşlar. Bu sefer daha fazla soru çözerek güzelce böyle pratiğimizi yapacağız. Soru çözümünde daha da uzmanlaşacağız arkadaşlar. Hemen birinci örneğimizle başlayalım. Örnek bir. Eksi üç bölü yedi bölü yedi bölü eksi dokuz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci kesri aynen yazıyorum bakın. Eksi üç bölü yedi çarpı ikinci kesri yer değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Paydayı paya yazıyorum. Payı paydaya yazıyorum arkadaşlar. Eksi, şuradaki eksiyi yanlış yere yazmışım arkadaşlar. Eksi dokuz bölü yedi. üç kere dokuz yirmi yedi bölü yedi kere yedi kırk dokuz. Zıt iki işaretim var bakın. Pardon, aynı iki işaretim var. Aynı iki işaret bana neyi verir? Artıyı verir. Artı yirmi yedi bölü kırk dokuz. Gördük mü arkadaşlar? Bir sonraki örneğimize geçelim. Örnek iki. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. yirmi bir bölü beş bölü yedi bölü on beş bölü ee, ne olsun arkadaşlar? yirmi dört bölü dokuz bölü altı bölü üç. Bakın arkadaşlar, önce ben pay kısmını halledeyim. Daha sonra payda kısmını halledeyim. Daha sonra pay ve paydayı halledeyim. Bakın. yirmi bir bölü beş. Birinci kesri aynen yazdım. Çarpma işaretini koydum ayar, araya. İkinci kesri ne yapıyorum? Ters çeviriyorum arkadaşlar. on beş bölü yedi bölü birinci kesri aynen yazıyorum arkadaşlar. yirmi dört bölü dokuz yirmi dört bölü dokuz çarpı ikinci kesri ters çeviriyorum. üç bölü altı. Benim işlemim buna dönüştü artık. yediye böldüm bir, yediye böldüm üç. beşe böldüm bir, beşe böldüm üç. Yani üç bölü bir çarpı üç bölü bir şekline geldi. Bölü altıya böldüm bir, altıya böldüm dört. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. dört bölü üç çarpı bir bölü bir. Devam ediyorum arkadaşlar. üçü üç ile çarptım dokuz. biri bir ile çarptım bir. Bölü dördü bir ile çarptım dört. üçü bir ile çarptım üç. Bu ne, bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında şu demek. dokuz bölü bir bölü, bakın şu aradaki bölme bölü dört bölü üç. İşlemin buna dönüştü. Eşittir. E birinci kesri aynen yazıyorum. Çarpı ikinci kesri ters çeviriyorum. Yazıyorum. dokuz kere üç yirmi yedi. bir kere dört bir kere dört dört. Cevabım ne arkadaşlar? yirmi yedi bölü dört. Gördünüz mü arkadaşlar? Adım adım gittim. Payı hallettim, paydayı hallettim. Payı hallettim, paydayı hallettim. En son pay ve paydanın aslında bölüm olduğunu gördüm. Oradan devam ettim arkadaşlar. Üçüncü örneğimize geçelim. Örnek üç. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. sıfır bölü yirmi altı bölü elli iki. Ne yaparım burada arkadaşlar? Birinci sayımı aynen yazdım. Çarpı ikinci sayımı ters çeviriyorum. elli iki bölü yirmi altı. Arkadaşlar ben geçen ders şöyle güzel bir not yazdırmıştım. Neydi? Neydi notum? Şöyle. Notum şuydu arkadaşlar benim. Kaç tane sayı olursa olsun, değil mi? Hatırlayın notumu. Çarpma işleminde, çarpma işleminin özelliklerinde kaç tane sayı olursa olsun olsun. Çarpma işleminde bu sayılar sıfır ile çarpılıyorsa sonuç sıfırdır değil mi arkadaşlar? Notumuz buydu. E bakıyorum arkadaşlar sıfır ile elli iki. Cevabımız ne? Hiç uzatmadan sıfır. Neden? sıfır çarpma işleminin neydi arkadaşlar? Yutan elemanıydı. Şöyle de bir benzetme yapmıştık arkadaşlar. Şöyle. Demiştik ki böyle sinirli bir yaratıktır sıfır. Şöyle ağzını açar. Keskin dişleri var. Ve böyle bütün işlemi yutar arkadaşlar. Gördük mü? Yutuyor böyle. Devam edelim arkadaşlar. Örnek dört. Örnek dört. Örnek dördümüz ne olsun? Şöyle. Eksi bir bölü eksi on altı bölü on üç olsun arkadaşlar. Birinci sayım aynen yazılır. Eksi bir. Şöyle eksi bir. İkinci sayım ters çevrilir ve çarpılır. Eksi on üç bölü on altı. Devam ediyorum arkadaşlar. Birin altında gizli bir bir yok mu? Var. E bir kere on üç. on üç. bir kere on altı. on altı. Bitti mi? Bitmedi. Bakın. Aynı iki işaret bana neyi verirdi? Artıyı verirdi. Demek ki benim sonucum artı on üç bölü on altı arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir sonraki sorumuza geçelim. Örnek beş. Örnek beş. Örnek beşimiz arkadaşlar şöyle. altı bölü on iki bölü üç. Bunun sonucu nedir? Bakın arkadaşlar birinci sayımı aynen yazıyorum. altı bölü on iki. Bunda bir şey yok. Ama hocam ben bu sayıyı nasıl çevireceğim, ters çevireceğim? Değil mi? Nasıl ters çevireceğiz? Arkadaşlar ben hep ne diyorum? Sayımın altında gizli bir bir vardır demiyor muyum? E diyorum. E tamam, gizli bir varsa ters çevir. Payı paydaya, paydayı da paya yaz. Çarpı bir bölü üç.
Sadeleştirme yap. üçe böldün. ikiye böldün üç. ikiye böldün altı. üçe böldün bir. üçe böldün bir. E neye dönüştü işlemin? bir bölü altı çarpı bir bölü bir. E bir kere bir bir. bir kere altı altı. Cevabımız bir bölü altı arkadaşlar. Gördük mü? Devam edelim. Örnek yedi. Pardon, örnek altı. Örnek altı. Örnek altımızda şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Eksi iki tam dört bölü beş bölü eksi dokuz bölü dört. Ne yaparız biz burada arkadaşlar? Hemen benim bu tam sayılı kesri böyle bir güzel bir rasyonel sayıya çevirmem lazım. E çevireyim. beşi iki ile çarptım. on. dört çıkardım. Pardon, beşi eksi iki ile çarptım. Ne yaptı arkadaşlar? Eksi on. dört ile topladım. Eksi altı. Paydamı aynen yazarım. Bölü dokuz bölü dört. Ama eksi dokuz bölü dört. E birinci kesri aynen yazarım. Eksi altı bölü beş çarpı ikinci kesri ters çeviririm. Eksi dört bölü dokuz. İşlemime devam ediyorum arkadaşlar. üçe böldüm üç, üçe böldüm iki. Yani eksi iki bölü beş ve eksi dört bölü üçe dönüşmedi mi benim işlemim? Evet. E devam ederim işlemime. ikiyi dört ile çarptım. sekiz. üçü beş ile çarptım. on beş. Değil mi? Bitti mi? Bitmedi. Bakın. Aynı iki işaret bana artıyı vermez miydi? Verirdi. Yani benim sonucum neymiş arkadaşlar? Artı sekiz bölü on beş benim sonucum arkadaşlar. Gördük mü nasıl çözdüğümüzü? Devam edelim. Örnek yedi. Örneğimiz şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Eksi sıfır virgül beş bölü dört bölü dokuz olsun işlemimiz. Bunun sonucu nedir? Ne yapmam lazım? Benim hemen bunu rasyonel sayıya çevirmem lazım. Eksi. Şimdi virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. O zaman paydam on.
E, virgülden sonraki kısım da benim pay kısmım değil miydi? Evet. beş. Benim sayım bu olmadı mı? Oldu arkadaşlar. Bölü dört bölü dokuz. Devam ediyorum işlemime. Birinci kesri aynen yaz. Eksi beş bölü on. Çarpı ikinci kesri ters çevir. dokuz bölü dört. beşe böldüm bir. beşe böldüm iki. İşlemim şuna dönüştü. Eksi bir bölü iki çarpı dokuz bölü dört. O da eşittir. bir ile dokuzu çarptım. Eksi dok, pardon. Eksiyi şimdi dahil etmiyorum. Bir dakika. bir ile dokuzu çarptım dokuz. iki ile dördü çarptım sekiz. Bitti mi? Bitmedi. Bakın bunun başında zaten artı var. Artı, eksi. Zıt iki işaret bana neyi verir? Eksiyi verir arkadaşlar, değil mi? Eksi. Demek ki benim sonucum neymiş arkadaşlar? Eksi dokuz bölü sekiz benim sonucum arkadaşlar. Anlaştık mı? Ne diyoruz? Hiçbir zaman işareti unutmuyoruz arkadaşlar. İşareti unutursak sınavda soru için harcadığımız üç dört dakika yanlış gider. Üstüne üstlük bir de soruyu yanlış çözmüş oluruz. İşaretler bizim kırmızı çizgimiz. İşaretlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Kaç videodur üzerine basa basa söylüyorum. Hani bir öğretmen sırf size matematiği böyle sayılarla anlat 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 ondan sonra geç yapmaz. Bir öğretmen size gerektiği zaman sınavın püf noktalarını da, sınavda yapacağınız işlemleri, sınavda size zaman kazandıracak şeyleri, dikkat edecek, dikkat edeceğiniz konuları da söyler. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, son kaç videodur tekrar ediyorum, yüz kere söyledim, bu yüz bir. İşarete daima dikkat ediyoruz. İşareti en son sonucumuza işareti koymadan, doğru işareti koymadan sorumuzu bitirmiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sizden rica ediyorum. Emeklerinize yazık olmasın. Bir çizgi, minik bir çizgi sizin emeklerinizi heba etmesin arkadaşlar. Ben sadece bunu istiyorum. Bir örnek daha çözelim. Bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Örneğimiz ne olsun? Örneğimiz, e, örnek kaçtı bu? Örnek sekiz.
Örneğimiz şöyle bir şey olsun. bir virgül altı bölü eksi sıfır virgül beş. Ne yapmam lazım benim burada? Önce hemen rasyonel sayıya çevir. Şimdi tam kısmı var mı? Var. O zaman tam kısım tam kısmı yazılır. Virgülden sonra bir basamak var. O zaman paydam on. Virgülden sonraki kısım da zaten benim payım. Kesir, yani ondalık gösterim rasyonel sayıya bu şekilde dönüştü. İşlemim artık buna dönüştü arkadaşlar. E benim buradaki ondalık sayıyı da rasyonel sayıya çevirmem lazım. Nasıl çeviririm? Eksi tam kısmım yok. Virgülden sonra bir basamak olduğu için paydam on. E virgülden sonraki kısım da zaten benim payım. Şimdi benim buradaki tam sayılı kesri de tam sayılı kesri de bileşik kesire çevirmem lazım. bir kere on, on. altı ile topladım. on altı bölü on arkadaşlar. Bölü zaten benim buradaki sayım işlem yapabileceğim nitelikte beş bölü on. Birinci sayımı aynen yazıyorum. Çarpım işaretimi koyuyorum. İkinci sayıyı ters çeviriyorum. Eksi on bölü beş. Değil mi arkadaşlar? E ne yapabilirim ben burada? Sadeleştirme yapabilirim. ona böldüm. bir. ona böldüm. bir. on altı bölü bir. on altı bölü bir çarpı eksi bir bölü beş olmadı mı benim işlemim? Evet. E, on altı ile biri çarptım. on altı. bir ile beşi çarptım. beş. Bitti mi? Bitmedi. Başında artı var. İki tane zıt işaret bana eksiği verir. Demek ki benim cevabım eksi on altı bölü beşmiş arkadaşlar. İşareti koymayı unutmuyoruz. Her zaman dediğim gibi işaret bizim kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Sorularımız bitti arkadaşlar. Şöyle sekiz tane güzel soru çözdük. İlk ders anlatım videosunda da ne yaptık arkadaşlar? on iki tane böyle güzel soru çözmüştük. Toplam ne yaptı? yirmi. yirmi soru bizim için yeterli mi? yirmi soru asla ama asla bizim için yeterli değil arkadaşlar. yirmi soru bizim için yeterli değil. O yüzden ne yapıyoruz? Elimizdeki kaynaktaki soruları da çözüyoruz arkadaşlar. Bu konuda daha da pratik oluyoruz. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.